Selam minik YouTube ailem. Evet, hamburger ekmeği yapılışına geçelim. Tarifte gördüğüm kadarıyla 3,5 su bardağı una, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, bir tane instant maya, katıları kendi arasında karıştırıp ortaya bir çukur açıp sıvıları ekliyoruz. Bir tane yumurta, 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt. Devam ediyoruz. Şimdi hamur yoğurma kurallarına göre, <laughs> benim kurallarıma göre verilen tarifte un yetersiz olduğu için ilk kez hamur yoğuran arkadaşlar bu karışımda, bu tarifte kriz geçirecektir. Tabii ki başlangıç olarak ortaya bir çatal alıp ben çatalla öncelikle hamura girişiyorum. Elimle girişsem ben de kriz geçiririm diye düşünüyorum. Şimdi mantık olarak hesaplamalarım var, matematiksel hesaplamalar. Onları sizinle paylaşacağım ki siz de bu tarz tariflerde sıkıntı yaşamayın. Çok güvenilir bir kanaldan aldığım tarifte hamur gerçekten insanı krize sokuyor. Hiç gerek yok. Ben krize girmiyorum. Şahsen ben hamur yoğurmayı seven bir insanım. Un ekleye ekleye hamurun kıvamını buluyorum. Sorun değil ama bulamayacak insanlar için de şöyle bir tekniğim var. Sıvılar ve katıların ölçüleri var. Yani şöyle. 1 su bardağı su ve süt için bunları sıvı olarak sayıyoruz. 1 su bardağı su ve süt için 3'er bardak ne koymanız lazım? Un koymanız, yani katı. 1 su bardağı sıvı, 3 bardak katı şeklinde düşünebilirsiniz. Bu 1'e 3 ölçü her seferinde tutar. Yani her zaman tutan bir şey. Yumurta için de bir bardağa yakın, yani bir bardaktan bir parmak eksik şeklinde, yani 100 gram kadar düşünebilirsiniz. Bir tane yumurtayı da sıvı olarak sayıyoruz. Ona da 100 gram un eklemeniz gerekiyor. Bir yumurta için 100 gram, 2 su bardağı sıvı için de 6 su bardağı un koymanız gerekiyor. Buradaki tarif için ne kullanmamız gerek? Şimdi bizim bir bardak suyumuz, yarım bardak sütümüz var, 1,5 bardak kadar. Bir tane de yumurtamız var. Şimdi bir bardak için 3 bardak un, yarım bardak için de 1,5 bardak dersek 4,5 bardak un lazım. Bize tarifin başında 3,5 bardak un ekletip krize sokuyorlar. Bu bir. İkincisi, yumurta için de 100 grama yakın, yani bir bardak daha lazım. Yani 5,5 bardağa yakın buraya un konulması gerekirken 3,5 bardak denmiş. O yüzden sıkıntı yaşarsınız. Şimdi bu bilgiden sonra hamuru yoğururken böyle bir şeyle karşılaştığınızda sıkıntı yaşamamanız için kolaylık veriyorum. Ya bu şekilde hesaplama yapıp kenarda ununuzu bekletirsiniz, ona göre ekleme yaparsınız. Ya da ne yaparsınız biliyor musunuz? Kaşık kaşık benim demin eklediğim gibi un eklersiniz ve hamurun kıvamını bulursunuz. Bu da 15-20 dakikayı buluyor. Hamur tokatlamaktan <laughs> çekinmeyin. Bol bol hamuru yoğurun.
Ve dinlendirmeye gönderiyoruz. Mayalı hamurları en az yarım saat, en fazla 1 saat, 1,5 saat civarı dinlendirebilirsiniz. Dinlendirdikten sonra hamuru alıyoruz. Havasını almak için alttan üste doğru toparlıyoruz unla birlikte. Toparlayın ki hamur elinize yapışmasın. Daha sonra hamuru hamburger ekmeğine dönüştüreceğim için ikiye bölüyorum. Daha sonra dörde bölüyorum eşit parçalarda. Sonra tekrar hamurun havasını alıp beze haline getirmeye başlıyorum. Tek tek bunları beze haline getirin. Beze şeklinde bırakabilirsiniz. Daha yüksek bir ekmeğiniz olur. Ya da biraz daha bastırırsınız, daha yayvan bir ekmeğiniz olur. Fırın tepsisinin üzerine, yağlı kağıdın üzerine bunları yayıyoruz. Zaten 8 tane çıkıyor. Üzerini kapatın. Tepsi mayası için bir 20 dakika kadar bekletin. Tepsi mayası geldikten sonra tam bu kısımda susam ekleyebilirsiniz. Dağılır diyorsanız üstüne azıcık suyla, fırçayla su sürün. Ondan sonra susam ekleyin. Ben susam eklemeyi unutmuşum. Çok önemli değil. Susamlı da olur, susamsız da olur. 180 derece fırında altlı üstü şekilde pişirebilirsiniz. Buraya kadar bana tahammül edip izlediyseniz ve dinlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım lütfen. 15 dakika gibi bir sürede çok rahat bir şekilde, önden ısıtmadan 15 dakika gibi bir sürede çok rahat bir şekilde hamburger ekmekleriniz hazır. Ama çıktıktan sonra üzerine kesinlikle bir bez örtün ki yumuşasınlar. Yoksa üstü kurur. Kuru bir ekmek elde edersiniz. Şu an çok yumuşak, mis gibi bir ekmek elde ettim ve ben o ekmeklerle hamburger yaptım. Başlangıçta söylediğim ölçüler su, süt ve yumurta için geçerli. Yağ için geçerli değil. Onu başka bir videoda başka bir şekilde işleyeceğim. Bilginiz olsun. Geriye kalan ekmekleri buzdolabı poşetine kaldırıp daha sonra buzluğa alabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp kullanabilirsiniz. Afiyet, bal şeker olsun.